o meşum günden bu yana tam yedi buçuk yıl geçti. Ve bu uzun zaman zarfında hep düşünmüş olmama rağmen ancak şimdi bu mektubu yazmaya cesaret bulabildim. Buna bugüne kadarki yardım ve görüşme isteklerimi hep geri çevirmiş olmanız sebep olmuştur. Ama artık olup bitenin unutulmasını istemekte, dışarıya çıktığında daha da zor geçecek olan günlerinde yanında ve yardımcı olmayı arzu etmekteyim. Bu arada Mükerrem'le olan münasebetimi daha mahkemenin hemen arifesinde bitirdiğimi ve bir daha kendisinden hiç haber alamadığımı bilmenizi isterim. Onun gidişinden hemen sonra yalnız, parasız ve bir başıma kaldığım Zonguldak'ta valiliğe diplomasız ilkokul hocalığı için başvurdum. Epey uğraşıp bekledikten sonra tayinim önce Amasra'ya çıktı. İki sene sonra da buraya, beş buçuk yıldır yaşadığım Trabzon'un Poladhane kasabasına gönderildim. Bütün bu seneler boyunca gerek avukatınız Hüseyin Hikmet Beyefendi'den, gerek başka aracılardan yaşadığınız kaderle hep ilgilenmiş, geçirdiğiniz büyük rahatsızlıktan sonsuz üzüntü duymuşumdur. Bana yanınızda olma fırsatı vermemenizden büyük ızdırap duyduğumu muhakkak belirtmeliyim. İki hafta sonra tahliye olacağınızı bilmekteyim. Bu münasebetle de Zonguldak'a gelip sizi karşılamak için izninizi rica ediyorum. Seneler sonra da olsa bu buluşmanın yeniden gerçekleşeceğini muhakkak surette umuyor. Bugünler için biriktirdiğim bütün varlığımı, birikimlerimi, ele güne muhtaç olmadan yanınızda olabilmek uğruna emrinize sunmayı bütün kalbimle diliyorum.